Merhaba sevgili çiçek dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu güzel kalanşomuna geldim. Tomurcuklanmak üzere ve tomurcuklarını açması için ilkbaharı beklememiz gerekiyor. İlkbaharla birlikte bu tomurcuklar çok güzel çiçeklere dönüşecek. E, çan şeklinde açıyor. Kalanşomuzun e, bakımı yaz mevsimi, kış mevsimi, havalar don olmadığı sürece e, dışarıda açık havada kalabilir. Ne kadar çok güneş görürse, ne kadar esinti alırsa o kadar güzelleşir, o kadar yaprakları diri diri olur. E, kenarları kızıllaşır bu şekilde. E, ve e, ilkbaharla birlikte o muhteşem çiçekleriyle bize e, ödüllendirmiş olur. Kalanşomuz özel karışım sukulent toprağında. E, sukulent toprağınızı e, daha önce de bahsettiğim gibi kaliteli torf alarak İçine bir miktar bahçe toprağı, perlit, vermikulit ve lav taşı ekleyerek e, kendiniz de elde edebilirsiniz. E, torfun kaliteli olması şart sukulentlerde. Ucuz market topraklarında maalesef bitkilerimizi kaybediyoruz. E, sineklenmeler oluyor, bitlenmeler oluyor. Bazı hastalıklara sebebiyet veriyor o torflar. O torfları kullanmıyoruz. E, kalanşomuzun çoğaltması da çok kolay. E, yapraklarından, her yaprağından, bu e, yaprak uçlarından e, yavrular veriyor çok kolaylıkla. E, çelikten de üretimini yapabiliriz. Mesela bu kalanşom benim üç yıllık, yaklaşık üç yıllık hava kökleri verdi gövdeden. Gövdeden aynı zamanda ve diplerden yeni sürgünler geliyor. Bu sürgünleri kopartarak farklı saksılara transferini yapabiliriz. Hava kökleri genelde havadan nemi alabilmeleri için oluşur. Bu bitkimizi e, ilkbaharda yenileyeceğim ben. Köklerini kontrol edip e, tekrardan farklı bir saksıya e, almış olacağım, yenilemiş olacağım. Şu anda tomurcukta olduğu için e, rahatını bozmak istemiyorum kalanşomun. E, en uygun mevsim, çoğaltma mevsimi e, ilkbahardır. E, şu anda da çoğaltılabilir çeliklerden, hiçbir sakınca yok. E, sulamadıkça, sulamaya dikkat ettikçe her mevsim çoğaltmasını yapabiliriz. E, yapraklardan da dediğimiz gibi çok kolay üretimi yapılabiliyor. Grasula var dibinde. Grasula ile aynı e, hava şartlarında ve aynı koşullarda büyümeyi sevdiği için e, birlikte gayet mutlu yaşıyorlar. Bir de yeni gelen, yeni sahip olduğum, uzun zamandır almak istediğim, bir türlü fırsat bulamadığım e, kalanşomun rengi var. Variegata türü. Bunun yaprak uçlarından, kenarlarından gelen yavrular pembe renkte gelir. Çok güzel böyle pembe pembe e, çiçek şeklinde oluşur yavruları. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. O da tomurcukta. Henüz tomurcukları tam olgunlaşmamış, belirgin değil. Fakat o da e, diğer kardeşleriyle birlikte ilkbaharda tomurcuklanıp çiçeklerini gösterecektir bana.
Bu biraz daha yeni. Bunu yaklaşık üç ay önce dikmiştim, Eylül ayı gibi. Genç bir bitkim. Henüz yaprakları tam kızıllaşmadı. Fakat gayet güzel gelişiyor. O da tomurcuklanacak zamanla. Şu anda tam kalançolarımızın tomurcuklanma mevsimi. Mutlaka açık havada konumlandırmamız gerekiyor. Eğer bu bitkimizi kapalı ortama alırsak havasızlıktan bazı hastalıklara sebebiyet vermiş olabiliriz. Yaprakları da e, dolgun olmaz, cılız olur. Renkler yeşile dönüşür. E, iğri olmaz yaprakları, çok küçük küçük büyürler. E, filizler ve sürgünler boya gider, uzar. E, kapalı ortamda hiç mutlu olmaz. E, o sebepten dolayı mutlaka açık havada konumlandırmamız gerekiyor. Don olmadığı sürece koruma altına da almamıza gerek yok. E, ikliminize göre ve bitkinizi e, ne şekilde e, büyümesini istiyorsanız, e, nasıl alıştırdıysanız o şekilde ikliminize dikkate alarak e, bakımını yapabilirsiniz. Kış döneminde çok fazla sulamaya ihtiyacı yok. Toprak tam kuruduğundan emin olunca sulamasını yapabilirsiniz kış döneminde. Yaz mevsiminde biraz daha fazla suya ihtiyaç duyar. Şu anda bu bitkimle ilgili aktarmak istediklerim bu kadar. Ee, varsa sorularınız yoruma bırakabilirsiniz. İzlediğinizde beğendiğiniz, yorum yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.